10 soruluk bir testte her sorunun 5 seçeneği vardır. Ardışık soruların cevapları farklı olmak şartıyla kaç değişik cevap anahtarı hazırlanabilir demiş şimdi gençler. Toplamda benim 10 tane sorum var arkadaşlar. Bakın birinci soru olsun. İkinci soru. Üçüncü soru. Dördüncü soru. Beşinci soru. Bu böyle gidiyor değil mi arkadaşlar? 10 soruya kadar bu böyle devam ediyor. Şimdi gençler bakın. Her soru için 5 seçenek var. Mesela bak A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E diye gidiyor. Şimdi diyor ki bak bana soruda. Ardışık soruların diyor cevapları farklı olmak şartıyla. Yani ardışık soruların cevapları farklı olacak. Mesela arkadaşlar ben sınava yeni başladım. Birinci sorudan başladığım zaman benim toplam kaç seçenek işaretleme hakkım var? 5 tane değil mi arkadaşlar? Bak 5 tane işaretleyebilirim. Örnek veriyorum ben birinci sorunun cevabını Denizli işaretledim farz ediyorum. Şimdi ardından gelen soru ne diyor arkadaşlarım bana? Farklı olmak şartıyla diyor. Ama demek ki ikinci soru cevabı D olamaz. D'den başka her cevap olabilir mi? Evet olabilir. O zaman burada kaç ihtimalim var? 4. Sallıyorum B olsun. O zaman B'den ikinci soru B, üçüncü soru arkadaşlar ne yapamaz? B olamaz. Çünkü niye? Ardışık sorular aynı şık olamayacak dedi. O zaman kaç ihtimal var arkadaşlarım benim yine? 4. O zaman bu da D olsa D olamayacak. Yani 4 tane ihtimal var. Bu böyle böyle gidecek mi arkadaşlar? O zaman toplamda 5 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4'e kadar gidecek. Yani o zaman burası 9 tane olacak. O zaman burası 1 tane. Yani toplamda 10 soru böyle olmayacak mı gençler? Birinci soru için bak 5 ihtimalim var. Geriye kalan 9 tane soru için de hep 4'er ihtimal gelecektir. O zaman burada ne olacak dostlarım? 5 çarpı 4 üzeri 9 yapmaz mı? Cevabınıza bakın. Bursa olmuş olacaktır gençler. Anlaşıldı mı sorunun mantığı? Adam sana ne diyor arkadaşlarım?